Aldım arkadaşlar. Şeyi aldım da. Oğlum balık ne kadar uyanık ya. Basmıyor bile, biliyor musunuz? İğneden kurtulmak için elinden geleni yapıyor şu an. Güzel hayvan. Kalkacak mı acaba? Of of of. Of. Güzel hayvan ya. Maşallah. Ama çok büyükmüş. Ha, iki yerden girmiş. Bakayım. Bu ne? Çok büyükmüş lan. Hadi bunu suya iade edeceğim. Suya iade edelim. Hadi git bakalım. Arkadaşlar geçen
Arif abiye veriyorum giderken buldum gördüm.
sormuştunuz.
He?
Dur abi dur, şunu şey yapayım da. Bir tane mantar var işte. Mantarın ucunda bir tane yine. Bunu bağladım şimdi. Bir tane daha iğne var. Onu şöyle yan yana koyuyorum. Koydum mu? Şuradan çektim. Şuradan bir halka. Halkanın içinden geçiriyorum. Şunu da şuradan geçirdim.
Yeniler var ha. Geldi yeniler.
Bir alttan. Bir de üstten. Bir tane daha alttan yapayım. Bir tane daha üstten yapayım. Garanti olsun. Şöyle.
Şu şuraya. <coughs>
Bayağıdır da balığa çıkmadık. Bir deneyeceğiz bakalım. Çekmiyordum yani. Çıkıyorduk ama çekmiyordum. Takım bu şekilde.
Şöyle bir takım. Bakalım biraz yemleyelim. Balık gelirse açarım. Rastgelesin. Evet arkadaşlar, Sedat abim yakaladı.
Saldı. Saldı.
Saldı mı? Ay Allah.
Al duruyor duruyor.
Aha geliyor işte, geliyor.
Aha, şimdi saldı.
Hadi canım. Ay Allah'ım ya. Neyse.
Şimdi saldı.
Bir iki yakalayacağız galiba. Ben bir yenileyim.
Saldı.
Devam ederiz. Aldı mı lan?
Aldı.
Aldı. Aldı.
Ha, kaçtı gene ya.
Aa, kaçtı gene ya. İki oldu ya.
Aldı.
Sedat abi ne oldu ya bize ya?
Vallahi bilmiyorum, nazar mı değiyor, ne oluyor?
Nazar değdi herhalde. İki oldu. Neyse 3'te alırız inşallah. Aldı mı?
Yok be.
Aldı galiba abi. Hazır.
Yok yok, ufak ufaklar geziyor.
Yok bence büyük aldı. Hadi canım, nasıl almadı onu ya?
Yok abi yok.
Ben gördüm aldığını.
Yok abi yok. Abi yok.
Yakalanmadı abi. Aldı, yakalanmadı.
Yok abi.
Bakalım bizi alabileceğiz mi?
Karşısında da tekel bayi var.
Aldı arkadaşlar. Aha. Aa. Ağzına aldı teminki aynı olay yol bana doldu. Of.
Aha, şimdi oldu işte.
Of.
Oh maşallah, hadi bakalım. Gel aman ha. Yavaş. Öyle yapayım ben de. Tamam, oh oh oh. Yarım kilo.
Küçük değilmiş be abi.
Yarım kilo gelir ya.
Maşallah maşallah. Geçeyim mi abi?
Tamam işte bir
Allah bereket versin.
ekmeğin içine bir yatıracaksın onu.
Çok güzel hayvan. Oh oh oh.
Üstüne de biraz soğan. Ha babam de baba.
Arkadaşlar Allah bereket versin. Güzel hayvan. Rastgeleye devam. Evet arkadaşlar, Sedat abim de aldı bir tane. O maşallah. O maşallah. Sedat abi.
Ha.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Biraz ufak ama olsun. Bunu da yutursa şimdi iyi.
Rastgele devam arkadaşlar. Her an alabiliriz. Geliyor. Hadi oğlum. Hep geliyor da. At at abi at.
Yok koçum be. Ne gidermiş be. Ha ha.
Aç yukarı kaldı, yukarı kaldı. Çekme çekme abi.
Peki peki.
Üf, bu ne be?
İyi.
Bu ne? <laughs> Anasını. Serhat abi bu ne harbiden?
İyi iyi.
Ben de bilemedim vallahi bu neymiş böyle ya.
Bilik bilik.
<laughs> Hiç beklemiyordum ben bu kadar büyük olacağını.
Kefale bak be.
Harbiden kefalmiş yalnız bu da. Nasıl yemiş?
Oo levrek gibi lan. Vallahi.
Vallahi ben başka bir şey sandım bunu. Dur dur dur.
Levrek gibi. Bu gibi. Bunu kim almış?
Kim aldı biz ben aldım işte.
Oh maşallah.
Çıkmıyor da mübarek.
Bak şu an onlar çok güzel ha.
Vallahi. Çok yutmuş ya. Çok yutmamış da çıkaramıyoruz.
Pense vereyim mi? He?
Vallahi abi bende de var pense de.
Bıçak vereyim yer al ya.
Tut ayağınla sen.
Dur dur abi.
Tut ayağınla sen. Bana bırak.
Dur abi dur abi şimdi. Ha buyur abi.
O şeye girmiş o iç, yutmuş o.
Yutmamış yutmamış, dudağının ucunda da çıkaramadım. Abi koptu tamam.
Yok.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Çıkışı söküldü söküldü. Teşekkür ederim abi sağ ol. Sıkıntı yok. Onu ben birazdan operasyon yapar çıkarırım bağlarım. Aldı arkadaşlar. Of çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Serhat abi Mustafa balıkçı. Bak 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 bak. Şimdi bak hop. Serhat abi. Oba. Hop. 2-2 oldu. Durum 2-2. Evet be. Tek elle yakalıyor be. Maşallah be.
Ver lan.
Ben de hiç yardım etmiyorum ama.
Yok yardıma gerek yok da. Bir fırsatın olsa ayakkabıları batırmıyorum diye biliyor musun? Hı. Şimdi yandım.
Güzel balık arkadaşlar. Eline koluna sağlık.
Eline sağlık abi. Rast gelsin.
Sağ ol abi.
Sizin maşallahınız var ya.
Serhat abim olunca ben dayanamam.
Yok abi yok. Oo. 2 kilo olmuş mu?
Bir şey söylemek istiyor musun abi?
Ben ne söyleyeyim ya, profesyonellere bir şey söylemeye gerek.
Seninle de bir anımız olsun.
Olsun abi.
Seni atabiliriz değil mi abi? Kayıt.
Ne demek? Ne demek? Her zaman.
Abi sen bir şey söylemek istiyor musun? Celal abi.
Ne bileyim, söyleyecek kelime yok.
<laughs> Rast gelsin arkadaşlar.
Profesyonellere söyleyecek bir şey yok.
He. Ben balıkçılık yaptığım için ne bok yaptıklarını biliyorum onların. Evet abi sen ne yapıyorsun?
Balıkçılar abi buraya. Maşallahınız var ha bu ne ya? Babam ha.
Ne o ya? Tavuk mu o?
Oh.
Balık avı.
Vallahi balık bırakmadınız ben.
Arif abi kameraya çıkmak istiyor musun?
Efendim?
Kameraya çıkmak istiyor musun?
Ne demek o?
Kameraya kameraya.
Kameraya çıkarayım mı seni diyor. Çekeyim mi diyor. Röportaj yapıyor.
Röportaj yapayım mı seninle abi? İster misin? Yok mu? Anı kalsaydı abi ya.
Ya anı kalacaksın ondan sonra geliyor millet adamın işte nerede yakalıyor yakamaz da herkes buraya geliyor şimdi.
<laughs> Abi, haklı yani bu arada. <laughs>
Her gün gel.
Allah bereket versin.